Siyonizm yanlış partiler kurduruyor. Yanlış ideolojileri destekliyor. İyi ama halk bunlara gidiyor. Hiç korkma. Hak gelince batıl zail olur. Onların yapacakları hiçbir şey yoktur. Hakkı tutun. Allah'ın ipine sarılın. Kur'an nizamını esas alın, kazanırsınız. Öbürlerin hepsi silinmek mecburiyetindedir. Niçin? Müslüman olmak demek bu demek de onun için. Ya sen Müslüman mısın? Bitti. Allah'ın gösterdiğinden daha iyisi olur? Olmaz. Öyleyse mutlaka Allah'ın gösterdiği nizam galip gelecektir. Bundan dolayı da iyi ama halk oraya gidiyor. Hayır. Halk ölçü değildir. Hak ölçü. Halk ölçü değildir. Hak ölçü. Bugün İslam'ın dışına çıkan hangi ideoloji kim tutarsa arkası iflastır. Bizim meşhur bir sözümüz var. Bu güzel günün hatırasına bütün kardeşlerimize duyurmak istiyorum. Üç değil ikidir. Ne demek üç değil ikidir? Bir insan ya şuurlu olarak İslam cihad ordusunun askeridir veya Yahudinin askeridir. Ben ne İslam cihad ordusunun askeriyim ne de Yahudinin askeriyim. Bilmem şuyum buyum. Ne dersen de. Öyle şey olmaz. Ya cihad ordusunun şuurlu askeri olacaksın veya bilmeden sen siyonizme çalışıyorsun.